Bu videoda, şeker, yani diyabet hastalarının, B on iki vitaminini neden kullanmaları gerektiğini anlatacağız. İşte size bazı kritik nedenler. Sindirim problemleri. Diyabet hastaları, sindirim sistemi sorunlarına daha yatkın olabilirler. Sindirim sistemi sorunları, B on iki vitamini emilimini etkileyebilir. Bu nedenle, diyabet hastalarının B on iki vitamini eksikliği riski daha yüksek olabilir. Metformin kullanımı. Metformin, diyabet hastalarında yaygın olarak kullanılan bir ilaçtır. Ancak metformin kullanımı B on iki vitamini emilimini azaltabilir. Metformin, sindirim sistemindeki B on iki vitamini emilimini etkileyerek eksiklik oluşumuna katkıda bulunabilir. Bu durumda, B on iki vitamini takviyesi önemli olabilir. Sinir hasarı. Diyabet, sinir sistemi hasarına yol açabilen bir durumdur. B on iki vitamini, sinir sistemi sağlığı için önemlidir. Sinir hasarı, diyabet hastalarında daha yaygın olduğundan, B on iki vitamini eksikliği bu durumu daha da kötüleştirebilir. B on iki vitamini takviyesi, sinir hasarını önlemeye veya hafifletmeye yardımcı olabilir. Genel sağlık. B on iki vitamini, kan hücreleri üretimi, enerji metabolizması ve bağışıklık sistemi fonksiyonları gibi birçok önemli rolü yerine getirir. Diyabet hastalarında genellikle düşük enerji seviyeleri ve bağışıklık sistemi zayıflaması görülür. B on iki vitamini takviyesi, genel sağlık ve enerji düzeylerinin iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Ancak B on iki vitamini takviyesi konusunda kesin bir öneri için diyabet hastalarının doktorlarına danışmaları önemlidir. Her bireyin durumu farklı olabilir ve doktorlar, bireysel ihtiyaçları değerlendirerek uygun tedavi planını belirleyebilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.